Sen benden öptün seni. Sözümün arkasındayım.
Ablam buyur. Nasılsınız? Buyur abicim. Ablam buyur. Ablacığım buyur. Allah razı olsun. Güzel mi? Kızım al bakalım. Bir evde 4 kişi varsa en az 4-5 ekmek alıyor. Ayda o da yaklaşık 9 lira 1000 lira sizlere böyle bir destek yapmaya çalışıyorum.
İnşallah.
Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Sizlerden de Allah razı olsun. Yani ekonomi o kadar zor ve kötü ki ben de elimden geldiğince ne yapabiliyorsan yapmaya çalışıyorum.
Buranın ekmek tadı tuzu güzel, tadı tuzu.
Güzel değil mi? Allah, amin, amin. Ya bak şimdi teyzeciğim, kaç ekmek aldın?
3 ekmek.
3 ekmek aldın. Örnek amcam kaç ekmek aldın? 5 tane. 5 ekmek aldığı zaman bak, ver bak.
Ne kadar ediyor?
Bak şimdi bak. Bir kişi 5 ekmek alırsa, yani sen 5 ekmek aldığında her gün 7'şer buçuktan çarptığında 30 günden ayda 1125 TL sana kazanç geliyor. Bu da bizden size elimizden geldiğince. Sen 4 ekmek aldığında 900 TL kazanç oluyor. Yani bütün ben demiştim seçimden önce, hatırlıyorsanız, ayda emeklilerimize 1000 TL destek vereceğim diye. Tabii ki keşke paramızı kesmeseler de emeklilere de 1000 TL verebilsem. Ama en azından 1000 TL'yi veremesem bile bak ekmeğin ucuz vermemizden dolayı ayda 1125 TL sana destek vermiş oluyoruz. Sana da 900 TL destek vermiş oluyoruz. Böylelikle yani biz de sözümüzü yerine getiriyoruz Allah'ın izniyle. Yani ortalama ayda 900 ile 1125 TL, 6 ekmek alırsa 1200 TL destek alıyor yani. Yumurtada da dediğin gibi markette 180 TL, burada 140 TL.
Yavrum be.
40 TL de oradan destek vermeye çalışıyoruz.
Yavrum, var, aynen.
Elimizden geldiğince destek ediyoruz.
Daha da olsa vereceğiz de.
Vereceğiz, vereceğiz Allah. Aynen. Yani elimizden geleni yapacağız. Bir evde 5 ekmek alırsa bir kişi ne yapıyor? Tam tamına 1125 TL aylık destek vermiş oluyorum. Yani bu da benim size bir ufak bir bütçeye bir katkı oluyor. Ne söz verdim ben seçim öncesi? Dedim ki her eve ayda her emekliye 1000 TL destek vereceğim diye. Ama paramızı kesiyorlar, onu direkt veremiyorum. Sözümün arkasındayım. Ama en azından ekmeği 5 TL'ye vermekle 5 ekmek aldığın zaman 1125 TL destek veriyorum. 4 ekmek alırsa 900 TL, 5 ekmek alırsa 1125 TL destek oluyor. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Başkanım da Allah razı olsun.
Biliyorsunuz seçim öncesi her eve, her emekliye 1000 TL destek olacağım dedim. Ama paramızı kesiyorlar. Sözümün arkasındayım. Aslında vermek istiyorum 1000 TL. Ama ekmeği 5 TL verdiğimde 5 ekmek aldığınızda ayda 1125 TL destek olmuş oluyoruz. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Ben hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.